Görsel programlama boy kilo endeksi programını yapacağız hep beraber arkadaşlar. Bunun için önce double değişkeniyle beraber double girmemizin nedeni boy, kilo ve bel indekslerinin hesaplarken noktalı şeklinde tanımlanabilmesi için B iki şeklinde vermiş bize. Burada ideal kiloyu e, ve fazlalığı da tanımlamamız lazım. Böyle double, double yanlış yazmışız orada. <clears throat> Önce boy değişkenini tanımlayalım. Boyun ne yapacağını. Double'la atayalım. Parse diyelim. Textbox birin içerisine yazacak. Ben bu arada tasarım hazırladım. Ee, tabii kodlar kısmını sildiğim için gözükmeyecek. En son göstereyim ben orayı size. Parse textbox birin içerisine yazacak. Birin text'ini dememiz lazım ki yazsın. Noktalı virgül. Şimdi boy eşittir boy bölü yüz. Çünkü boy kilo endeksinde yüze bölünüyor. Bunu bilmemiz lazım. Kilo eşittir double nokta parse textbox için ikinin içerisine yazacak arkadaşlar. Sonra da bel tanımlayalım. B K'yı eşittir diyelim. Kilo bölü boy, e, boy kilo endeksini. Ee, ondan sonra B K boy, pardon, burada bir yanlışlık oldu. Önce parantez içerisinde boy çarpı boy bölü kiloya bölünecek. Bunun tanımı zaten bize verilmişti. İdeal kilo eşittir. İdeal kilo değişkenini kullanalım. Parantez içerisinde. Eğer on sekiz nokta beşten fazlaysa obez olacak. Boyu da on dört nokta beş dokuzdan uzunsa olacak. Bu değerler bize daha önceden verilmişti. on sekiz nokta beş çarpı Boy çarpı boy olacak şekilde virgülümüzü koyalım. Fazlalık eşittir ee, yirmi dört nokta dokuz. Şuradaki şeyi çıkartabiliriz. yirmi dört nokta dokuz. Bir daha parantez açalım. Boy çarpı boy diyelim. Ve buradaki parantezi kapatalım. Bundan sonraki kısımda burada da anlatılan üzere gereken yerleri tanımladıktan sonra if else koşul döngüleri ile işlemimizi sağladık. Sağlayacağız. Burada atlamaması gereken kısım e, erkek kadın kısmı. Her iki radyo butonu içinde fazladan if else tanımlayacağız. If parantez içerisinde biz B K'yı, boy kilo endeksi e, büyüktür sıfırdan ise ve B K'yı küçüktür bir seksen dört nokta kaç girmiştik? beş. Pardon, beş girdik, dört yazacağız. İse parantez açıp kapatalım burada. Bunların arasına devam edelim. Listbox birin atayacağımız için items nokta add nokta zayıfsınız diyelim. Bunları ben böyle sürekli tanımlayacağım aslında. Bir yerden sonra kopyala yapıştır meselesine dönecek zaten. Ee, işte zayıfsınız, kilo, ideal kilodasınız gibi. Xbox bir nokta gene kod satırı yazdıktan sonra açıklayacağım. Vücut kitle endeksi. Xbox birin. Bunlar biz girmeden, değer, değerleri girmeden önceki yazılması gereken şeyler. Çünkü hangi değerin hangi değere ait olduğunu bilmemiz lazım. Ee, bir de almamız gereken kilo. Kilo yapıp burada bir farklılık var. Çünkü ideal kilodan kilo çıkarmamız lazım.
Şöyle yaparsak her şey olacak gibi. Daha sonra else tab tab yapalım. Else'nin yanına if eklemeyi unutmayalım. Eğer öyle değilse diye. İki kere parantez açmış olduk. Bunları hemen geri alayım. Else if tab tab yapayım direkt. Buradan sonrası kopyala yapıştır kısmı. İdeal kilodasınız, vücut indeks, inde, end, e, vücut kitle endeksiniz falan filan. List box'ın içerisinde biz yazmadan önce yazdıracağımız şeyler. O yüzden buraya atlayacağım arkadaşlar. Atladıktan sonra geri döndüğümde görüşürüz. Evet arkadaşlar, buradaki teker teker atamaları yaptıktan sonra ben önce size tanıtayım. Buraya zaten yazmıştık. Gerek gereken kilo, ideal kilo eksi diye. Burada ideal kilodasınız, vücut kitle endeksiniz e, gibi kavramlar biz B K ile tanımlamıştık. Tekrar söyleyeyim. Ee, vermeniz gereken kilo. Bizim bunlar e, değerleri girdikten sonra, pardon, önceki atanması gereken şeyler, textler. Şimdi burada bel çevrelerini tanımlayacağız. Bunun için if kullanalım. If radyo butonundan çekeceğiz biz. Radyo buton olarak atamıştık. Radyo buton birin seçiliyken checked diyelim. Eşit eşit true ise ee, burada tekrar bir if döngüsü içerisine giriyor. Bel e, büyük eşit doksan dörde V diyelim şöyle. Nerede? Ve bel küçük eşit yüz bire. Burada boşluklarımızı bırakalım karışmasın. O zaman listbox birin e, item atacağız, item diye. Items nokta add içerisine riskli bel çevresi yazdıralım. Çevresi diyelim. Noktalı virgülümüzü koyalım. Bunu yazdırdıktan sonra else if diyelim. Else if'in içerisine bel büyük eşitse yüz ikiden bunun içerisinde de list box bir nokta items nokta add yüksek Yüksek riskli bel çevresi diye tanımlayalım. Kapattık. Bundan sonra else açalım. Else tab tab yapalım. Listbox bir nokta <clears throat> items diyelim. Ne ekleyeceğiz? Normal bel çevresini ekleyeceğiz eğer böyle değilse diye. Evet. Bunlar değilse normal olması gerekiyor. Çevresi diyelim. Noktalı virgül unutmayalım. Ve tekrar if döngüsüne gireceğiz burada. Çünkü bir de riskli bel çevresi var. Bu da küçükler için. Onun da riskli diyelim. If tab tab yapalım. Radyo buton iki. Ee, bu kadınlar içindi. Şimdi erkekler için yapacağız. Çünkü kadınların ve erkeklerin değerleri aynı değil. Radyo buton iki nokta eğer seçiliyse true. Tekrar bir if. Bel çevresi büyüktür. Pardon. Büyük eşit seksen ve bel e, küçük eşit seksen yedi ise listbox bir nokta items nokta add buna riskli desin. Tekrar bir else if sağlayalım. Bu else'in içerisinde de biri e, büyük eşit seksenden ise listbox bir nokta items nokta add, bunun içerisinde de yüksek riskli tekrardan çevresi. Ben bunların hepsini böyle teker teker yapacağım arkadaşlar. Biraz sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, hepsini teker teker atadım erkek ve kadın için. Şimdi bu kısımda buton yapacağız. Yani butonları temizlemek için yaptığımız şeyler. Butonları temizlerken temizle butonunda listbox biri temizleyelim önce. Listbox item atadıklarımızı ee, clear. Daha sonra listbox text box'ları temizleyelim. Text box bir nokta clear. Text box iki nokta clear.
Ve text box üç clear olarak. Radyo butonları da e, false'a getirelim ki seçili olarak kalmasınlar. Kodlama bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra tasarım kısmına, tasarım böyle, ben size tasarım göstereyim önce. Boy kilo, <clears throat> text box bir, text box iki, text box üç, list box'ımız. Bunlar label'dan oluştu arkadaşlar. Bunlar da buton ve checkbox'larımız. Çalışma kısmında gö- görüşmek üzere.